Evet arkadaşlar, bugün sizlere makinemizin içerisinde su kaldığında ne yapacağımızı göstereceğim. Öncelikle sizlere e, suyu da göstereyim. Evet, makinemizin içerisinde su var. Bu suyu nasıl boşaltacağımızı göstereceğim. Makinemizi e, öncelikle çalıştırmak üzere sıkma, boşaltma moduna alıyoruz. Evet, modumuzu seçtik. Şimdi sıkma devri olarak da tekrardan sıkma işlemi yapmamız için sıkma devrini sıfıra getireceğim. Evet, şu anda sıfırda. E, makinemizin başlat tuşuna basıyorum. Evet, bir dakikaya düştü. Şimdi sadece suyu boşaltma işlemi yapacak. İşlem tamamlanmıştır. Makinemizin kapağını açıyorum. Evet, herhangi bir su kalmamıştır. Bu şekilde makinemizdeki içerisindeki suyu boşaltmış bulunuyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.